Tabii ki de yalnızlaştırıyor bu.
Bir ortamda otururken telefona çok bakıyorum. Sosyal medyayla ilgilendikçe arkadaşlarımdan uzak kaldığımı düşünüyorum.
Her beğenide biraz daha yalnız, takipçi kalabalığında saklanan hayatlar. Dijital dünyada yalnızlık krizi ve sosyal medyanın karanlık yüzünde kaybolan gençler. Günümüz gençliğinin vazgeçilmezi sosyal medya, sanıldığının aksine yalnızlık krizinin tam da merkezinde yer alıyor. Parlak ekranlar ardında büyüyen bir boşluk. Sosyal medya gençleri birbirine bağlamaktan ziyade daha da yalnızlaştırıyor.
Sosyal medya kullandıkça insanlardan uzaklaşıyor ve teknolojiye daha da bağlaşıyoruz.
Çünkü hani bir araya geldiğimizde bile sosyal medyaya bakınca dışarı çıkıyoruz ve eve giriyoruz. Yani evdekinden farkı olan bir şey yok.
Bağlantıdan izolasyona nasıl geldik? Ekranlarda sürekli aktif olmak, gerçek hayatta sosyal etkileşimlerin yerini tutmuyor. Gerçekten yalnızlık burada başlıyor. Instagram, TikTok, Snapchat hepsi gençleri başkalarının mükemmel hayatlarına kilitliyor. Sonuç mu? Kendini yetersiz ve dışlanmış hissetmek. Beğeni ve takipçi sayısı artık bireyin değerleriyle eş tutulur hale gelmiş. Bu baskı gençlerin ruhunda derin yaralar açıyor, yalnızlık krizini tetikliyor. Araştırmalar gösteriyor ki sosyal medyanın aşırı kullanımı depresyon, kaygı bozukluğu ve yalnızlık hislerini körüklüyor.
Bu yalnızlık hissiyatının verdiği ruhsal hastalıklar şunlardır: depresyon, kaygı, özgüven eksikliği, uyku sorunları, iştahla ilgili sorunlar, ders başarısında düşüş, kişinin kendini tükenmiş hissetmesi, tükenmişlik sendromu gibi birçok e, ruhsal hastalıklara da zemin hazırlamaktadır.
Aslında gençler de kabul ediyor.
Küçük çocukların bazı şeyleri görmeleri bence uygun olmuyor ve psikolojik şeyler yaratabiliyor.
Sosyal medyada binlerce kişiyle bağlantı kurduğunu zanneden gençler yüz yüze ilişkilerde yaşadıkları eksikliklerle daha da yalnızlaşıyorlar. Dijital ve gerçek dünya arasındaki dengeyi kuramayanlar bu uçurumun derinliklerine çekiliyor. Uzmanlar sosyal medyanın sadece eğlence değil, gençler üzerinde derin psikolojik etkiler bırakan bir mecra olduğunu söylüyor. Yalnızlık korkusunun dijital yansıması, sosyal medyayı kaçırma korkusu olarak adlandırılan FOMO, gençlerde yalnızlık duygusunu daha da pekiştiriyor. Başkalarının sürekli sosyal etkinliklerini izlemek, Kendini yetersiz ve dışlanmış hissetmeyi getiriyor. Herkes eğlenirken bir köşede yalnız kalmanın psikolojik etkileri yıkıcı.
Influencerlar oluyor. Böyle sürekli ben şunu aldım, ben bunu aldım, yeni ev aldım. Tabii ki insan benim niye böyle hayatım yok diye hem şükürsüz oluyor hem morali bozuk oluyor.
Peki çözüm ne? Yalnızlık krizine dur demenin yolları var mı? Gençlere dijital medya okuryazarlığı kazandırmak, sosyal medyanın bilinçli ve dengeli kullanımını teşvik etmek önemli. Ancak ebeveynlere de büyük görevler düşüyor. Yüz yüze sosyal etkileşimlerin artırılması ise krizin önüne geçmek için en etkili yöntemlerden biri.
Resim kursu, yüzme kursu, seramik kursu, spor gibi birçok alana aslında ebeveynlerin çocukları teşvik etmesi, okul dışında farklı sosyal aktivitelere yönlendirmesi, sadece alışveriş merkezlerinde dolaşmak değil, aslında ev içi aktiviteleri de arttırmak, çocuklarla evde sinema saatleri yapmak, sohbet saatleri yapmak, kitap okuma saatleri yapmak çok değerli.
Aileler ve eğitimciler gençleri sosyal medyanın karanlık yüzü hakkında bilinçlendirmeli. Çünkü dijital dünyanın etkileşimleri gerçek hayatın yerini tutamaz. Uzmanlar sosyal medya platformlarının bu olumsuz etkileri görmezden gelmemesi gerektiğini savunuyor. Öyle ki düzenlemeler yetersiz, adımlar zayıf kalıyor. Her geçen gün büyüyen bir kriz bu. Dijital dünyada binlerce kişiyle bağlantıda olan gençler aslında hiç olmadıkları kadar yalnız hissediyor. Bu kriz yalnızca bireyleri değil, toplumun genel ruh sağlığını da tehdit ediyor. Gençlerin dengeli bir dijital yaşam sürmelerini sağlamak aile ve toplum için büyük bir sorumluluk artık.
Da ailelerimize de büyük iş ve sorumluluk düşüyor. Gün içerisinde sosyal medya ve internet kullanımının maksimum iki saati aşmaması, ebeveynlerin çocukların girdiği siteleri denetlemesi, internet sitelerine ailelerin rahatlıkla erişim sağlaması, bu konuda ailelerin farkındalık düzeyinin e, yüksek olması çok önemli.
Gençler dijital dünyada giderek yalnızlaşıyor. Sosyal medyanın sessiz tehlikesi ise sessiz salgına dönüşmüş durumda.